Vatandaş sordu, araştırdık.
Gibi
D2 TV'yi arayarak Atatürk Bulvarı'nda yapılan asfalt çalışmasının nedenini ve nasıl yapılacağını soran bir vatandaşımızın isteği üzerine bir araştırma yaptık.
24 sabahlara kadar çalışıyor. Bunları bir kere ben arkadaşlara Bak 10 bin lirasını veriyorsa al, başkalarını parayı al, onları al.
Konuyla ilgili yaptığımız araştırmaya göre yeni valilik binası ile şu anda inşaatı devam eden yeni emniyet sarayı arasındaki yaklaşık 2 kilometrelik alanda yapılan asfalt yenileme çalışmasının yan yolları ve kaldırımları da kapsıyor. Edindiğimiz bilgiye göre 2019 yılında yapılmış olan bir ihale kapsamında yapılması gereken asfalt yenileme çalışması o tarihte ödenek sorunu nedeniyle ertelenmiş olup fiyat artışı da eklenerek bu yıl yapılanmaya başlamış.
Tamam. Kolay gelsin. Peki hocam biz size kapalıyız. Çek yapın.
Bir tonluk asfaltın 800 liraya mal olduğunu belirten uzmanlar 10 santimetre derinlikte 1 metrekarelik alanın asfaltla yenilenmesi için 4 veya 5 metreküp asfalt malzemesi harcanıyor. Buna göre 1 metrekarelik asfaltın yenilenmesinde 10 santimlik bir alan derinliği yaklaşık 4000 liraya mal oluyor. Çalışmayla ilgili görüştüğümüz yetkililer Atatürk Bulvarı'nın yaklaşık 2 kilometrelik bir kısmını yan yollar dahil en kısa zamanda tamamlanarak hizmete sunulmasına gayret ediliyor.